Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Zed pick dedim. Sürekli Zed oynayacağız arkadaşlar bu sezon. Zed, Akali. Ya oynadığımız hero'lar belli arkadaşlar. Zed, Akali. Bir de Yone açık kaldığında Yone alıyoruz. Bir de Gwen var. Gwen de sürekli banlanıyor. Yone de arkadaşlar. Bak iki takım da banlamış gördüğünüz gibi. Genelde de Zed ve Akali oynuyorum. Ee, bu hero'lara puan kastığım için arkadaşlar. Zed de banlanıyor. Akali de banlanabiliyor bazı maçlar. O yüzden böyle değişmeli videolar çekiyoruz. Olaf alırsa daha iyi olur bu arada. Darius bu rakibe gitmez. Darius'u fena kayıtlıyor. Hepsi counter'ı Darius'un. Bu adamlara Darius alınmaz. Olaf çekeceksin aynen. Güzel. Ee, M F A D C'miz var. M F Alistar. Ya M F zaten meta pick değil arkadaşlar. Hiç sevmiyorum ben. M F aldığımızda genelde kaybediyoruz. İlginç bir şekilde. O kadar useless bir char. Vayne Nami koridoru daha güçlü. Bence Alistar Miss Fortune'a karşı. Nami çünkü koridoru aldıracaktır diye tahmin ediyorum. Umarım çok intlemez bot lane ve kazanırız bu maçı bir şekilde. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada karşımızda Akali var. Master olduk arkadaşlar, onu söylemeyi unuttum. Ee, ya bayağı az bir maçta master oldum. yüzde yetmiş win rate'im falan var. Bayağı iyi gidiyoruz aslında. Az oynamama rağmen hızlı master olduk. Top elli Z, Z top ellideyiz. Ee, Alistar top elli. Miss Fortune top iki yüzde. Lee Sin ve Olaf'ta e, sıralama yok. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Maçımız başladı. Maça fokuslayacağız arkadaşlar. Herkes master oyunda çünkü. Bayağı hard bir maç dönecek gibi şu anda. Umarım bot lane çok intlemez ya. Bu oyun bir tık sıkıntı bot lane'den çıkabilir gibi seziyorum. Late'i çok güçlü rakibin Akali, Vayne ve Kayle var. Kayle hyper carry late'de direkt. Gel bakayım Akali buraya. Oo, ayağı çabuk var. Direkt ignite attı kafama. Yok, minyonlara yürüseydim sıkıntı. O riski almak istemedim. Keserdim aslında da. Ignite'ım da vardı aslında, keserdim ya, evet. Orada minyonlardan bir tık korktum arkadaşlar. Bir tık tırstım. Minyonlar ilk level'da gerçekten çok fazla hasar veriyor. Hiç riske atmaya gerek yok. Akali'yi zaten keseceğim. Oy!
Yat oğlum aşağı, ölecek o. Yat oğlum aşağı, çok iyi. O E'yi iyi ki de tutturmuş var ya. Böyle son pikselden tuttuğu için atladı arkadaşlar bu arada. O an flash atacağım tahmin edemez kule altına. Sağlam bir outplay yedi. Aha. Sinek geldi. Sinek kafamıza atladı direkt. Burada ward da yokmuş lan. Ner- Adam tahmin etti orada olduğumu ha. Direkt eyle üstüme atladı. Yani ward varmış gibi gelmedi mi arkadaşlar? Ben ward var sandım. Lee Sin tarayıcı açtı, ward yok. Adam nasıl tahmin etti lan? Yani çalıda base attığımı tahmin edebilir. Ama çalının neresinde attığımı tahmin edemez. O kadar da müneccim değildir herhalde. Ah, güzel kaçtı gank'ten. Öyle bir gank atma şekli yok zaten. Jungle'a doğuyum bu arada arkadaşlar. Aa, öyle bir gank şekli yok ya. Direkt arkadan gelse keserdik. Flash yok adamın. Zaten W'sunu counterlıyor. Oy. Ulan bariyer bait attı. Çok iyi oldu bu. Yukarıda ne oluyor? Yukarıya dive atıyorlar. Aşağısı dive atarken öldü rakip jungle. Aa, Alistar'da kaldı kill. Kötü oldu. Vayne bir kill aldı. Vayne double attı. Ne yapıyorsunuz ya? O Vayne'e o kadar kill verilir mi early'den? Eğer triple atarsa Vayne bitti oyun. Akali nereye gitti lan? Akali yok.
Artık bizi kısıtlayamaz.
Şuriken'den iyi kaçtı da. Gel bakayım buraya Akali. Keseceğim bu Akali'yi. Yat oğlum aşağı, öldü o. Öldü o. Çok iyi be. Var ya Akali
Potansiyelini göstereceğim.
bu hasar tahmin etmedi arkadaşlar. Bak W'dayken W'suna güvendi. Ulti atacağımı biliyordu da. W'suna güvendi. Yani şuradan plate alırız ya. Ben base'i bozdum da Kha'Zix umarım gelmez. W'm yok.
Biz bu galaksiye gereken
Akali orada W'suna güvendi ama <clears throat> komboyu hızlı yapınca yedi şurikenleri öldü direkt. E şuriken of. O E tutmasın ama ya. Ignite öldüm, inanılmaz. Ya abi minyonlar varken o E'yi nasıl yedik lan o E'yi? Çok kötü öldüm bu arada. İyi oynadı Akali buraya. Oy. Akali ölmedi Lee'ye.
başlangıç yaklaşıyor.
İyi oynadı çocuk burayı. Şimdi arkadaşlar maç bir tık sıkıntı gibi. Olaf ulti açtı. Kaylan üstüne koşuyor. Yukarıda ne oluyor? Bizim bot lane bir tık vurduracak gibi o maç.
Kha'Zix ne yapıyorsun ya? Bir sal beni artık. Yat oğlum aşağı. Bir daha gelmezsin diye tahmin ediyorum. Bir outplay daha vurduk arkadaşlar. Bu Zed kimmiş böyle? Bu Zed mekanikleri nedir böyle?
Kainatı dinle.
dört dakikada kaç tane outplay yaptım saymadım arkadaşlar. Siz yazın yorumlara artık. Şöyle bir sihir içene gideceğim. Akali ile şaka olmuyor arkadaşlar. Bir de Kayle var. Hiç...
Evrene gerçek potansiyelini
Oyun... Aa, Kayle öldü. Bu maça Sihirçen yakışır. İki tane A P oldukları için. Vallahi var ya şu Zed oynamayı gerçekten seviyorum ya. Tryhard oynadığım tek hero olabilir arkadaşlar Zed. Maçı taşıyacağım ben buradan. Şimdi ejder alamet çıkıyor. Biz nereye oynuyoruz? Hemen lane'i pushlayacağım önden. Akali base'de.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Geriye inelim. Aha Kha'Zix aşağıda, geliyorum geliyorum. Şuradan bir plate alıp gideceğim ama. Güzel, yüz elli gold'u cebime aldım. Geldim oraya, oynayalım abi. Şunun ultisini bir alalım. Onun ultisini aldık. Kha'Zix'i görün. Kha'Zix'i görün. Ona niye ulti attın? O da flash attı. Bu nasıl bir... Neyse alameti aldı en azından da bizim çocuk öldü ya. Abi double buff var. Bu adam beni keser ki.
Üstün biçimimize tanık ol.
O double buff'ı alabilsem müthiş olacaktı ya. Ultiyi keşke Kha'Zix'e atmasaydım. Kha'Zix ölsün diye attım da Herald'ı alalım diye. Aha. Geldim lan ona. O double buff'ı istiyorum. O double buff'ı istiyorum moruk.
Bıçaklarımız savaşa
O double buff benim olacak. Yat oğlum aşağı. Shuriken'le kestik. Aha. Ay bir saniye bir saniye bir saniye W çok iyi lan. Vallahi çıktık buradan. Ulan üstümüze flashlar flashlar arkadaşlar. Ölmüyoruz ama.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Ölmedik, ayaktayız hala. Yıkılmadık. Eğer var ya şu şunlardan birinde ölseydim muhtemelen oyunu luzlayacağız. Ejderi alıyorlar. Koşun ejdere. Fight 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 fight. Aha!
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Lan çaldı sandım. elli can gördüm ejderi. Smite yok muydu Kha'Zix'in? Çalarmışız var ya orada olsaymışız. Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya. Bunu kes, bunu kes, bunu kes. Abi bunun yine mi ultisi var ya? Bu arada Kayle da Zed'i hard counterlıyor arkadaşlar ultisiyle.
Abi o killleri ben niye alamıyorum? Seni alayım bari, yok. İkisinin de reisini aldı. Lan var ya, kill alamadık buradan ya. Çok kötü bir senaryo bu. Neyse. Bot kuleyi iyi. Herald açtı. Tapı açtık. Mid'in canı da zaten çok az. Bayağı vurdum mid'e. Şu an kulede önde olmamız çok rahatlatacak bizi early'de. Ama rakibin late'i bizden daha güçlü arkadaşlar. Outscale oluyoruz. Outscale nedir? Yani late'de rakip yeniyor bize uzayan oyunda. Şöyle mid kuleyi de açtık. Şimdi blue'su var mı burada? Gel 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 gel. Aa, ultiyi atmadı görünmez olunca. Şaka gibi ya. Ultiyi Kha'Zix'e atamadım. Kesmiştim onu. Misclick. Of, çok iyi flash attı lan şu gene. Bu kill bende kalıyor daha. Kill alamıyorum ya şu an. dört asistim oldu. En nefret ettiğim şey. Şu an gerçekleşiyor. O kadar diye geliyorum da yetişemeyeceğim gibi. Gel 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 gel. Aha. Yat oğlum aşağı kale. Gel bakayım Vayne buraya. Vayne kayıtlıyor. Kite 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 Vayne. Oy güzel Q attı. Of, flash attı Vayne. Vayne şu an beni keser. Şöyle bir geri çıktım. Gelin artık buraya. Oğlum vur şu adama, nasıl kayıtlıyor lan çocuk. Oyuncu musun lan sen Vayne? İtemim bitti. Şurayı pushlayıp base atacağım. Kha'Zix kaşınıyor mu bakayım?
Huzur dolu bir an.
Kha'Zix sen kaşınıyorsun abi. Gel bakayım buraya. W'mu bekliyorum. Keseceğim bunu. Gel bakayım.
Laikler artık bizi kısıtlayamaz.
Oğlum ölsün lan o Kha'Zix artık. Ya abi Olaf'ta kaldı tüm killer. Şaka gibi adam yedi kill oldu ya. Bu kadar free, bu kadar kill almamıştır var ya Olaf'la bu çocuk.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Bütün killere son vuruş yaptı eyle ya. Öyle bir şey ki üstüne düştü yani killer, resmen kucağına düştü. Şu itemi çektik. Şöyle bir anti-heal alacağım ya da.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Anti-heal alma sebebim Nami artı Kayle falan var. Bayağı sağlam can çalma var. Vayne de can çalacak. O yüzden bir anti-heal şart bu maça. Takım çıkmayacağını bildiğim için çıktım arkadaşlar bu arada.
Laikler artık bizi kısıtlayamaz.
Ne olur ne olmaz. O bubble'ı yeme oğlum. Şöyle bir hasar. Uf. W E Q ile yarı can ne? Çeyreğe düştü lan canı. Bayağı sağlam hasarım var şu an ha. Şöyle bir... Orada ne oluyor? Kayle'ın ultisini aldılar da yetişemedim oraya.
Kainatı dinle. Gerçeği.
Hemen mid'e vuracağım. Mid kuleyi de açtık. Geri çık, geri çık. Burada fightlamaya gerek yok. Tamam bunu kestik abi. Dive olmaz lan. Dive olmaz. Ne yapıyorsunuz? Oy Akali herkesi kesecek burada şimdi. Tamam ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Çıktım ben. Abi takım satıyor bak oyunu ya. Bu bot lane gerçekten kötü. Of öldüm ben. Ya abi Kha'Zix niye sürekli... Bak rakibin intleyen adamı bile nasıl oynuyor ben anlamadım ya. Bir de bizim intleyen A D C'ye bak, hiçbir faydası yok takıma. Hiçbir faydası yok adamın. T P atacağım oraya. T P atmazsam burayı lose'layacağız. Oyunu lose'layacağız. Şimdi güzel ward geldi. Aa Olaf da T P atıyor. Çok iyi lan. T P atacağım. beş saniye, beş saniye ölmeyin. Aa! Geliyorum Olaf, dayan oğlum, dayan oğlum. Ya görünmez oldu yine şaka gibi. Nerede bu? Abi Kha'Zix'in görünmez olma time'ına bak ya. Kha'Zix'i kesemedim, çok kötü oldu burası şu an.
Kainatı dinle. Gerçeği.
Oy. Akali de iyi oynuyor. Şu an bayağı zora girdi oyun. O alevi aldılar galiba. Deneyeceğim buraya ya. Oynasana Alistar. Eriklerimi de yedi zaten lavuk. Oy çok iyi kestim onu. Gel bakayım Akali bana. <laughs> Oy sen de yat oğlum aşağı, çok iyi. Var ya burası maçın kırılma anıydı arkadaşlar. Ejderi aldık, iki kill aldık. Ve Akali'yi pazara yolladık. Gel gel Akali'ye gel, Akali'ye gel. Ya at oğlum aşağı sen de. Shutdown'u aldım Akali'den. Var ya efsane oyun oluyor şu an. Maça hmm, imzayı koyduk arkadaşlar. Zaten imza atmıştık. Bir de nokta koyduk burada maça aslında. Oyunu kazandığımız yer burası işte.
Biz bu galakside gereken tek şey.
Hala bitmedi tabii oyun ama. Rakibin late'i çok güçlü. Vayne çok önde. Bizde A D C yok. Of, Olaf yine sattı. Onlar ne yapıyor? Abi yine bir de Kayle'a veriyorlar killleri.
Çoktan
Gel bakayım buraya balık kız. Yat aşağı.
bıçaklarımız savaşa aç.
Bak Kha'Zix'e bak, sürekli üstüme atlayıp duruyor. Şoka mı bu çocuk? Bu sefer flash'ım var. Aha, bizim çocuk mu öldü? Abi nasıl öyle bir hasar yiyor? Kayle ne vurdu ona?
Evrene gerçek potansiyelini
Bana soru işareti atıyor. İnanılmaz. Niye çıktın diyor lan. Çıkmasan ben de öleceğim. Sen niye girdin? Benim zaten flash'ım var. Ya flash'ım olacağını tahmin edemez de tabii. İnanılmaz bir mevzu ya. Maçı sattık şu an arkadaşlar. Maçı fena sattık. Bak ben rakip support'u kestim. Kha'Zix sürekli üstümüze atlıyor maç başından beri, fark ettiniz mi bilmiyorum ama çocuk sadece benimle oynadı bütün maç. Oh, onu da kaçırdılar. Akali'nin flash'ı yok. Rakip takım Baron Nashor'u aldı. Ve maçı kaybettik bir anda. Deflememiz lazım Nash'i. Fightlamayın.
Kainatı dinle.
Fightlamayın def dememiz lazım Nash'i ya. Abi bu nasıl bir oyun? Bir oyun bir hataya bakıyor. Şuna bakar mısınız? Hata da yapmadık ya. Takım yaptı yani. Takım zaten full hatalı oynuyor da.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Abi yukarıda ölmeyin. Oyun biter. Oyun biter. Ölmeyin. Ova, ben burayı pushlayacağım. Dördü de yukarıda çünkü. Abi intleyen Kha'Zix nasıl hasarlar veriyor ya. Bu çar da bozuk var ya bu arada. Sinek harbiden bozuk bir hero.
Başlangıç yaklaşıyor. Zayıfları yok.
Bak bizim M F intliyor. Adam hiçbir işe yaramıyor ya. Alistar'ın bastığı ultiye falan bak. Lan bu maçın vallahi luzlayacağız böyle giderse. Late çok güçlü arkadaşlar rakibin.
Gereken tek şey.
Vayne'le aa, Vayne'le Kayle döşeyecek birazdan.
Zamanın doldu.
Acayip sürekli hasar var yani. Kötü bir fight'ta biter oyun. Aa, çok iyi.
Kainatı dinle.
Kes bu Akali'yi.
Gerçeği
Adam bir canla Zhonya basıyor ya. Nerede o? Diğeri nerede?
Yüreksiz ahmak.
Aha, Kha'Zix burada. Gel bakayım buraya Kha'Zix. Oğlum bu hasar ne lan? Kesiyordu az kalsın bizi. Çok iyi oldu bu. Kha'Zix'i kestik. Kha'Zix sürekli oyun başından beri üstüme atlıyor lavuk. Tilt etti beni ya. Ben şu itemi satıp C'ye mi gitsem? Oo, bir daha öldüler orada. Ya abi bak aynı hatayı kaçıncı kez yapıyor bu takım ya.
Potansiyelini göstereceğim.
Ya bu oyunu kazanmayı hak etmiyor ki bu adamlar. Bana G A lazım acilen. Ben ölürsem oyun bitecek arkadaşlar. Bir kez daha ölürsem kaybediyorum oyunu. Ölme lüksüm yok.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Oy hasara bakın, hasara arkadaşlar. Bak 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 bak. üç üçe üç kişilik oynuyorum şu an ya Zed'i. Ben daha ne yapayım bu adamlara ya? Oy flash'ı varmış.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Olaf ne yapıyorsun ya? Ben dürtmek için girdim Olaf. Oho. Tek başımıza oyun oynuyoruz ya. Tek başımıza oyunu tutmaya çalışıyoruz şu an. Bu oyunu kaybetmiş olabiliriz.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Eğer ya takım bir kez daha öyle satarsa önde kalıp
Zaferimizden önce huzur dolu bir an.
oyunu kaybediyoruz. O ejderi verin ya. O ejderi verin. Olaf ölü bak. Olaf ölü.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Verin o ejderi. Gitmeyin. Adam daha ejdere gidiyor ya. Eksik olduğumuzun farkında değil. Burada fight'tasak oyunu kaybedeceğiz. Bunu anlamak zor değil yani.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Orada fight'tasak oyunu kaybediyoruz direkt. Ya şu an fight'ı kaybediyoruz arkadaşlar. beş ve beş savaşırsak bu oyun gitti.
Zaferimizden önce huzur dolu bir an.
Gel bakayım buraya. Güzel hasar verdim Akali'ye de.
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Akali yokken şurada fight'lasak nasıl olur? Oy çok iyi kick.
Oyun bitti.
Abi yine ultisi var bu adamın ya. Ya Kha'Zix sürekli arkama atlayıp duruyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Oy Vayne kovalayacak, slow attım ona.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Ölme lan, ölme lan. Oyunu kaybettik. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Olaf gidiyor taptan. Base attırmamamız lazım. Devam et, devam et, devam et, devam et. Çok iyi, base attırmadı. Kestik bunu. Yat oğlum aşağı Kael. Barondalar, barondalar, barondalar.
Kaderini kabul.
Baronu bıraktılar. Oyun bitti. Çok iyi be. Olaf iyi ki gitmiş oradan. Bir de split push itemim vardı Olaf'ta. Split push item olmasa bitmezdi oyun bu arada. Ulan var ya, backdoor atmasa oyunu kaybediyoruz bu arada arkadaşlar. Harbiden oyunu kaybediyoruz ya. Ustalık olduk bu arada. M V P bizde. Ustalık iki damga olmuşuz. O en yüksek hasar bende. Bakayım otuz beş K. Vayne'le aynı vurmuşuz. Vayne de iyi oynadı. Bizim A D C sıfır on. Evet, bu A D C oyun kazandı arkadaşlar. Bu adamın bir reportlayalım rakip takıma destekten. İnanılmaz ya. Koşup koşup öldüler. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.